El-Evzai İbn Mesud'un şöyle dediğini nakleder. Cennette bir huri vardır. Ona lube veya luabe, oyuncak veya çok oynayan denir. Cennetin tüm hurileri onu beğenirler. Ellerini onun omzuna vurur ve ne mutlu sana ey lube derler. Taliplerin eğer bilselerdi elbet ciddi çalışırlardı. İki gözü arasında kim benim gibi birine sahip olmak istiyorsa Rabbimin rızası için çalışsın yazılıdır. Ata Es-Süleymi Malik bin Dinar'a, Ya Eba Yahya, bizi iştiyaklarıdır der. Malik der ki, ey Ata, cennette bir huri var ki cennet ehli onun güzelliğiyle övünürler. Eğer Allah cennet ehline ölmemeyi yazmış olmasaydı, onun güzelliğinden dolayı ölürlerdi. Bunun üzerine Ata, Malik'in bu sözünden dolayı kırk günü dertli geçirir. Kur'an-ı Kerim'de cennette hurilerin olduğuna vurgu yapılmış, fakat birkaç nokta hariç fazla detaylara yer verilmemiştir. Yalnız ünvanları olan hurin sözcüğünden bunların iri, ceylan gözlü olduklarını, gözlerinin beyaz kısmı çok beyaz, siyah kısmı çok siyah olduğunu biliyoruz. Ehl-i sünnet inancına göre cennet şu anda vardır. Dolayısıyla huriler de şu anda yaratılmıştır. Değişik hadis rivayetleri onların şu anda cennette var olduklarını göstermektedir. Onlardan sahih olan bir rivayet şöyledir. Dünyadayken bir kadın kocasına eziyet ederse, o kocanın cennetteki huri eşi mutlaka o kadına şöyle karşılık verir. Ona eziyet etme, Allah seni kahretsin. O şu anda senin yanında misafirdir. Yakında senden ayrılıp yanımıza gelecektir. Cennete ilk giren zümre dolunay gibi parlak yüzlü olarak girer. Onların ardından girenler ise gökte en güzel parlayan yıldız gibidir. Bunların kalbi bir tek kişinin kalbi üzerindedir. Bütün kalpler bir tek kişinin kalbi gibi aynı çarpar. Aralarında ne bir buz, kin, nefret ne de bir haset vardır. Her bir erkek için huri, dilberlerden iki eş vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cenneti anlattığı bir sohbetinde, cennette hiçbir gözün görmediği, kulakların işitmediği ve insanoğlunun akıl ve hayalinden bile geçmeyen nimetler vardır buyurmuştur.
Bir hadis-i kutsi'de şöyle buyurulmuştur. Yüce Rabbimiz, ben azimüşşan, şanı yüce Allah, cennette salih amelli kullarım için gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve beşer kalbine yansımayan, yani hiçbir insanın hayal ve hatırından hiçbir zaman geçmeyen ve geçmeyecek olan özel nimetler hazırladım buyurmuştur. Bu hadis-i kutsinin aslı ve metni şöyledir. Manası: Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurup dediler ki, Allahu Teala şöyle ferman buyurdu. Ben azimüşşan, cennette salih amelli kullarım için gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve hiçbir insan kalbinden geçmeyen, yani hiçbir gözün görmediği, kulağın işitmediği ve hiçbir insanın kalbine gelmeyip hatır, hayal bile edemediği şeyler hazırladım buyurmuştur. İmam-ı Müslim'in Ebu Hazım'dan rahimehullah anlattığına göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir sohbetinde ashabına cennetin niteliklerini ve güzelliklerini sonuna kadar uzun uzun anlattıktan sonra özet olarak cennet hakkındaki sohbetini şöyle özetleyip bağlamıştır. Cennette hiçbir gözün görmediği, kulakların işitmediği ve insan oğlunun kalbine bile düşmeyen, akıl ve hayalinden bile geçmeyen nimetler, zevk-ü safalar hazırlanmış bulunmaktadır buyurarak sonra da şu ayeti okumuşlardır. Hiçbir kimse onların salih amelli mümin ve müttaki kimselerin bu dünya hayatında yaptıkları güzel ve makbul işlerine mükafat, ödül olarak gözlerini aydın edecek, gönüllerini sevinçle dolduracak, ferahlatacak ne gibi sürprizlerin ve ne gibi nimetlerin hazırlanıp saklandığını hiç kimse bilmez, bilemez. Hatta hayal bile edilemez. Gerek okuduğumuz hadis-i kutsi ve gerekse bu ayeti kerime Allahu Teala'nın cennette salih amelli, muttaki ve iyi bir dini yaşam süren kulları için hazırlayıp gizlediği nimetlerin yüceliğini ve mükemmelliğini en güzel bir anlatım açıklığıyla dile getirmektedir. Bu nimetleri insanoğlunun anlatması şöyle dursun, kendisinin bile anlaması mümkün değildir. Çünkü insanoğlu bu nimetler gibisini ne gözüyle görmüş ne de kulağıyla işitmiştir. Hatta aklının bir kenarına hayali bile düşmemiştir ki hayal edebilsin.
Aklı selimin ne kadar engin, ne kadar derin düşünebiliyorsa, Cenab-ı Allah'ın ve Yüce Rabbimizin cennetin nasıl bir yer olduğunu anlattığı bu tariften o nispetçe anlayıp keyiflendiğini sanıyorum. Çünkü her kul burada imanı ve irfanı oranında cennetin büyüklüğünü, yüceliğini kavrama ya da anlama keyfine ulaşabilme yollarına başvurma amacı taşıyabilir. Yoksa anlamak ya da hayal etmek nafile bir çaba olur. Zemahşeri, Allahu Teala'nın cenneti kullarına hazırladığı nimetlerin hepsini değil, bir tanesini bile bilen hiç kimse yoktur. Bunu ne bir mukarreb melek bilir, ne de bir nebi-i mürsel. Allahu Teala Hazretleri bu nimetlerini bütün yaratıklarından, mahlukatından gizlemiştir. Bu sadece kendi yüce zatı Celle Celaluhu tarafından bilinir. Bunun da hikmeti, sırrı vardır elbette ki. Onu da yine kendisi bilir demiştir. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde cennetle ilgili pek çok bilgi ve tarifler bulunmaktadır. Peki şimdi okuduğumuz ayet ve hadis-i kutsi'de de böyle buyruluyor diyecek olursan, bunun cevabı da edindiğimiz bilgileri gözden veya fikrimizden şöyle bir geçirirsek sanırım cevabı alınmış olacaktır. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.